Merhabalar. Bir düşünür diyor ki, hiçbir insanın ömrü başka bir insanın egosunu taşıyacak kadar uzun değildir. Gerçekten de şu dünyada yaşayacağımız zaman en fazla 100 yıl. O da belki her 100 kişiden biri için. Çoğumuz için bu süre çok daha kısa olabilir. Hayat bu kadar kısayken birbirimizi kırmaya, üzmeye, yıpratmaya gerçekten değer mi sorusunu sormadan geçemiyoruz. Peki birbirimizi yormak, germek, incitmek kime ne kazandırıyor ya da ne kazandırdı? Hayat kısa, yarın belirsiz, ölüm sonrası ise tümden zor ve bilinmez. O halde ne yapmalıyız sorusunu sormamız gerekiyor. Güzel yaşamalı ve güzel yaşatmalıyız diye yanıt verdiğimizde bu işin boyutu tümden değişiyor. Çünkü güzellik paylaştıkça büyüyor, iyilik verdikçe çoğalıyor. Ego ise, yani insanın en büyük düşmanı olan ego ise insan için bir duvardır. İnsan ile arasına örülen duvar, görünmeyen ama hissedilen soğuk bir duvardır. Ego, insanın kendi gerçekliğinden uzaklaşıp kendisinin olması gerektiği yerin çok üzerinde görmesidir. Bu birçoğumuzda olan bir özelliktir. Yani kimse bende yok diyemez, belki farkındadır. Tabii olmayan varsa da gerçekten çok şanslıdır. Ego kendini büyütürken başkalarını küçültme çabasıdır. Oysa insan büyüklüğünü başkalarını ezerek değil, başkalarına omuz vererek gösterir. Egosuna yenilen insan gerçek sevgiye, dostluğa, kardeşliğe kapıları mutlaka kapatıyor. Oysa hayat paylaşınca anlamlı oluyor. Gülümsemeler paylaştıkça çoğalır. Yükler paylaştıkça hafifler. Egoyu beslemek sadece yalnızlığı büyütür. O yüzden diyoruz ki, ego büyüdükçe insan küçülür. Hayatı güzelleştirmek bizim elimizde. İnsanı insan yapan şey gösterdiği merhamet, sunduğu anlayış ve kurduğu sağlam bağlardan ibarettir. Egoları yükseltmek değil, gönülleri büyütmek esas olandır. Hayatın belirsizliği içinde bizlere düşen görev, sevgiyi çoğaltmak, anlayışı derinleştirmek ve birbirimizin omuzlarına umut olmak, dayanak olmaktır.
Unutmayalım, zaman hızla akıyor. Ne gururun, ne egonun, ne de kibrin bir anlamı olmuyor, kalmıyor. Sonunda geriye sadece nasıl hissettiğimiz ve nasıl yaşadığımız kalıyor. Yaptıklarımız kalıyor. Yapamadıklarımız kalmıyor. O yüzden bugünden başlayarak, yani kalan şu ömrümüzün kendimize ve birbirimize egosuz yaklaşarak tamamlayalım. Çünkü dünya sevginin ve anlayışın var ettiği bir yer olduğunda egosuzluk gerçek anlamını bulup yok olacaktır. Egosuz bir hayat diliyorum.